Onlar yüz yetmiş altı yıldır huzurun teminatı. Türkiye'nin her noktasında yedi gün yirmi dört saat görev başındalar. Polis haftası nedeniyle hazırlanan klipler hem duygulandırdı hem de gururlandırdı. Sivas Emniyeti polisleri bir kızın gözünden anlattı klibinde.
Bizlerin güvenliğini sağlamak için, vatanımızı düşmanlardan korumak için şehit düşmüşler. Ne kadar da fedakarca ve gurur verici değil mi? Evet, kararımı verdim. Ben de büyüyünce polis olacağım sevgili günlük.
Kars Emniyeti ise hazırladığı klipte polis olan oğlunu görev yerine uğurlayan anneyi ekrana taşıdı.
Böyle bir yanım sevinçli, bir yanım da ana işte.
Fotofilm şubesinde görevli polislerin çektiği klip büyük beğeni topladı.
Vatan sana emanet.
Emanetiniz yüz yetmiş altı yıldır güvenli ellerde.
Polis haftası kutlamaları ilginç görüntülere de sahne oldu. Erzurum'un Hınıs ve Hatay'ın İskenderun ilçelerinde öğrenciler polise kavga ihbarında bulundu. Okula gelen polisler kavga yerine sürprizle karşılaştı. Bayburt'ta ise ihbara gelen polis ekibini Türk Kızılay Gönüllüleri çiçek ve konfetiyle karşıladı.
Bizlere bir sürpriz yapmak istemişler. Herhangi bir olumsuzluk yok. Bu şekilde bilginiz olsun. Tamam.
Kırıkkale'de yaşayan yirmi iki yaşındaki Down sendromlu Sena Nur Çakıroğlu polis ve polis araçlarından çok korkuyordu. Durumu öğrenen polisler genç kızı evinde ziyaret etti. Hediyelerini alan Down sendromlu kız hem korkusunu yendi hem de mutlu oldu.
Polis ablamız da var, abimiz de var.
Polis ablamız da var. Sena, o sesten falan korkmana gerek yok, tamam mı?